Değerli takipçilerimiz, bugün sizlere önemli bir konu paylaşıyorum. Opel Insignia B kasalarda bile bu işlenmemiş. Biz bunu C N C'de yaptırdık. Komple bir aracımıza akı salmak zorunda kaldırdık. Aracın sahibi de C N C'ci olduğu için kalıbını verdik. Ee, bu şekilde sağ tarafta aksın olunduğu yerde, bulunduğu yerde tak tak bilye sesi ve lastiği de içeriden yemiş bulunduğu halde bu sesi bulduk. Ee, ihtiyacı olan arkadaşlarımız, bu alüminyum, biz bunu metalden yaptırdık. Yani çelikten. Bu şekilde bilyaları buraya oturtturduk. Evet, parçamız bu şekilde çelikte C N C'de işlenme oldu. Yani bunun içindeki yatak, yani şu bilye yatağı var ya, bilye yatağını bozduğu için bakın şurada ses yapıyor. Araba dönerken sağ tarafta içinde boşluk yapıyor. Tam buraya geçiyor. Bir geçimini de göstereceğim. Evet arkadaşlar, malzememiz C N C'de aynı ölçüde, aynı değerde bu şekilde bilye yatağımızı taktık. Aracın üzerine takacağız bu şekilde. Ee, güzel olacak. Bir bakalım üzerinde nasıl duruyor. Evet arkadaşlar, montajı gördünüz. Şimdi aracın üzerine takacağız. Tabi bunu C N C'de açıp sekman yerlerine göre yapılıyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, aracımızın bu şekilde buradaki bilya tak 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 vuruyor. Ve lastiğimizi buradan bu rota ayarından bu şekilde yemiş. Ve sesi evet ortadan bayağı yemiş. Rota ayarı yapılacak araca. Şimdi malzememiz orijinal şeklinde bu şekilde oturuyor. Şöyle biraz zoom yapın. Bu şekilde bunun seri üretimini yaptık arkadaşlar. Elimizde var. İsteyen arkadaşlar bana ulaşabilir. Hepinizi seviyorum. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Hayırlı günler.